Köy ya burası, köy köy. Vallahi.
That's me. That's how I do them.
Ağustos ayındayız ama böyle bir rüzgar ve böyle bir soğuk olamaz. We got soaked, soaked wet. Tamam, girelim hadi, çok merak ediyorum şu an odanı. Şöyle Greek yogurt diye, evet biraz triggered. Herkese merhaba, Nursu ben, Yurt Dışında Okumak kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizinle Hollanda'ya geri dönüşümü paylaşacağım. İlk kez böyle bir vlog tarzı video çekiyorum. O yüzden umarım hoş bir şey ortaya çıkar. Ee, güzel editleriz ve güzel bir video size sunmuş oluruz. Şu an ben İzmir'deyim, odamdayım. Ee, bugün sabah geldim Bodrum'dan arabayla. Valizlerimi, her şeyimi orada hazırladım. Buradan İzmir Amsterdam direkt uçuyorum. Uçuşum sabah saat altıda. Fakat bu pandemi döneminden dolayı yurt dışı uçuşlarına dört saat önceden havalimanında olmamız gerektiğini söylüyorlar yurt dışı uçuşları için. O yüzden ben gece iki gibi oraya gideceğim. Yani uykusuz bir gece. Ee, ama en azından direkt uçuyorum. İstanbul'a uğramadan hani üç buçuk saatte e, havalimanı ortamından, en azından uçak ortamından çıkmış olacağım umarım. Bu arada e, belki merak etmişsinizdir. Hollanda korona testi istemiyor. E, Almanya mesela istiyor. O yüzden ben yaptırmadan gidiyorum. Tek yanıma aldığım şeyler pasaport ve oturma iznim. Bir de uçakta verilen işte sağlık deklarasyon formu e, tarzı bir şey imzalıyoruz. Semptomları hissedip hissetmediğine dair. O yüzden e, bunlar da yanınızda götürmeniz gereken tek evraklar. Evet, Amsterdam'da Schiphol Havalimanı'na indim. Şimdi Aysu'yu bekliyorum. O da İstanbul'dan geliyor. Bir saat farklı, bir saat farklıymış uçaklarımız. Birlikte Utrecht'e geçeceğiz. Herhalde trene bineriz. Trenden de Uber, okul. Evet, okulumuza gidiyoruz. Geldik Utrecht'e. Bayağı sprinter.
Aynen, Sprinter'a bindik. Şimdi
O yüzden bayağı tüm <laughs> Hollanda'yı gezerek geldik.
gezdik aynen.
Yani normalde trenle iki durak falan da boştu. Güzel geldik yani.
Evet, rahat konuşa konuşa.
Sosyal mesafe konuşa konuşa. Şimdi gidince karantinaya giriyoruz on gün. Yani kendimiz odamızda. O yüzden mümkün olduğunca az insanla temas edip bir an önce odaya. Ve bize aa şey çok güzel buddy ayarladılar.
Evet.
İşte depodaki eşyalarımızı falan full umarım onlar getirecek. Çok fazla bir şeyimiz olmadan, hareket etmeden direkt odamıza girmeyi planlıyoruz.
Hareket etmeden.
Evet, sonunda odama girdim. Kampüse geldik uzun bir yolculuktan sonra ama çok mutluyum çünkü odam bu geçen seneki gibi yine büyük. İşte ben apar topar dönünce odamı boşaltamadım. Bir arkadaşım benim için boşalttı. Onların hepsini koliledi ve sanırım sekiz tane kolim var depoda. Ve şöyle bir e, sistem getirmiş bizim kampüs. Ben depoya gidip onları alamıyorum çünkü on gün benim odamdan çıkmamam gerekiyor mümkün olduğunca. E, bu yüzden bize bir tane buddy ayarlamışlar, bir arkadaş. O bizim tüm işte alışverişimizi yapacak bu on gün boyunca. Bu eşyalarımızı getirmemizde yardımcı olacak. Bakalım, ben de tanımıyorum. Şimdi numarasını aldım. Mesaj atacağım. Eşyalarımı getirebilirse e, odamı yerleştirmeye başlayacağım. Bu arada size evimi de göstereyim. Buradan burası giriş. Gördüğünüz gibi bir halımız ve ayakkabılım, ayakkabılığımız var ve bir hamsterımız var ama şu an nerede bilmiyorum, bulamadım. Ee, binamızın iç bahçesi var. İnsanlar burada sabahları bazen spor yapıyorlar, görüyorum ve en alt kattaki evler, Aysu karşıda oturuyor mesela. En alt kattaki evler bazen sandalye falan çekiyorlar güzel havada. Nadir güzel havalarda. Sağ tarafımızda odalar var. on kişi olacağız evde ve moving week olduğu için gördüğünüz gibi herkesin eşyaları biraz dağınık dışarıda. İşte elektrikli süpürge olsun, yatak olsun, her şey dışarıda. Sağa döndüğümüzde burada banyolarımız var, tuvaletlerimiz var. Göstereyim. Tuvalet ve banyo bu sene ayrı. Aa, ışık nerede? <laughs> Buradan. Bu şekilde bir tuvalet. Aynısından bir tane daha var. Burası birini içeride yoktur diye umuyorum. Evet, standart bir banyo şeklinde. Bu kapıdan içeriye girdiğimizde salon ve ev arkadaşım. Say hi.
Hi.
Burası salonumuz. Gördüğünüz gibi daha tam yerleşemediğimiz için dağınık ama bir de yılbaşı ağacımız var. Onu kimin ve neden bilmiyorum ama burada direkt şey diyorlar. It's never too late. Ah, it's never too early for Christmas, right Tarana? That's what they say. Gördüğünüz gibi. Aa, burası ana, ana binamız. Geçen sene evim direkt buraya bakıyordu. Bu sene salonumuz ana binaya bakıyor. Çok güzel, çok tatlı bir manzaramız var.
Bu şekilde. Karşısı da mutfak. Karşıda gördüğünüz kapı kiler. Onun dışında onun yanında bir tane daha tuvalet ve banyomuz var. Yani toplamda üç tuvalet, iki banyo ve on kişi paylaşıyoruz. Şu şekilde. Günaydın. Bugün benim ikinci günüm. Şimdi markete gidiyorum. Dün depodan eşyalarımı almakla uğraştım. Ama daha o da bitmedi. Ee, zaten bir hafta kimseyle görüşmeden geçireceğim için rahat rahat yerleşirim diye düşünüyorum. Ee, market normalde bisikletle gittiğimizde yani en yakın olanı iki dakika bile sürmüyor. Fakat ben bugün yürüyorum. Ee, çünkü bisikletimi daha depodan çıkaramadım. Ama yürüyüşle de zaten hani Türkiye'de her yere yürüdüğümüz için alışığım. Burada insanlara o yürümek garip geliyor ama yürüyüşle de zaten on beş dakika civarında. Bakalım.
Trying to attempt healthy student life.
Yeah.
Let's go.
I'm vlogging you. Şimdi marketten geldim. Ee, hava günlük güneş. Güneş gözlüğüyle çıktım böyle. Üzerimde bir ceket, elbiseyle. Fakat e, yağmur bastırdım ve yağmura yakalandım. Bir de yürüyüş yaparak geldiğim için birazcık ıslandım. Size marketten aldıklarımı yerleştirmeden önce gösteremedim ama e, şu şekilde şunu göstermek istiyorum. Burada genelde ürünler şu şekilde yıkanmış, hazır ve paket halindeler. Mesela bu salatayı ben yine de suda bek-, sirkeli suda bekletiyorum ve süzüp öyle hani kullanıma hazır hale getiriyorum. Ama yine de mesela buradaki hiç yıkamadan da yiyebilirsiniz. Aynı şekilde mesela ıspanak burada gördüğünüz temizlenmiş. Tek yapmanız gereken işte yağını koyup, işte soğanını, domatesini nasıl artık pişirmeyi seviyorsanız koyup bunları içine direkt bu şekilde atabiliyorsunuz. İsterseniz yıkamadan bile. Ama ben yine de yıkıyorum. Domateslerimi görüyorsunuz. Domates aldım. Yumurta, ıı, Peynir, salatalık, ton balığı, yoğurt var arkada bir tane. Yoğurtlar tabii Türkiye'de alışık olduğumuz gibi değil. Şimdi çıkarabilirsem. Şöyle Greek yogurt diye, evet biraz triggered ama <laughs> bu şekilde bize en yakın yoğurt da o. Somon füme almışım bu şekilde. Ee, herkesin bir rafı var. Burada gördüğünüz gibi. Biz evde on kişi olacağız. Her hepimizin bir rafı e, olacak. Mutfağımız ortak. Ben şu an burada gördüğünüz gibi çay demliyorum, çay içiyorum. Ee, her şeyimiz ortak bizim. Yani herkes gelirken getiriyor. İşte e, tavası olsun, tenceresi olsun, her şeyi biz getiriyoruz ama daha sonra her şeyi birlikte kullanmaya karar verdik. Her ev böyle değil tabii ki. Mutfağın kullanımıyla ilgili de bilgi vermem gerekirse tabii ki evden eve değişiyor ama bizim mutfaklarımız ortak. on kişi kullanıyoruz mutfağı ve hepimizin buzdolabında demin gösterdiğim gibi rafları var. Onun dışında bir tane de kilerimiz tarzı böyle ürünleri koyabileceğimiz bir yer var. Şimdi gösteriyorum. Çayımı görüyorsunuz ama asıl olan şurada aşağıdaki. Daha hiçbir şey almadım, yerleştirmedim. Vasa ve soğan var. Onun dışında malzeme olarak mutfakta ne var? İşte masamız olsun, sandalyemiz vesaire, bu hani dekoratif ürünler dışında bizim açık mutfak salon gibi. Bunların hepsi var. Onun dışında mutfak malzemesi olarak mikrodalga var. İşte ocağımız var, buzdolabımız var, buzluğumuz var. Ee, bakıyorum şu anda. Evet, bu kadar. Mesela bir fırınımız yok. Fakat benim ev arkadaşlarımdan birisi Almanya'da yaşadığı için arabayla getirdi. Artık bir fırınımız var. Kahve makinemiz var. O yüzden hani kendiniz de şeyleri getirebiliyorsunuz. Ve bir şeyimiz daha var ama o ne? Aa, sanırım rice maker tarzı bir şeyimiz var bizim. Ama ben hiç kullanmadığım için geçen sene de vardı, bilmiyorum. O da o ev arkadaşımın getirdiği bir şey. Fırınımız, kahve makinemiz ve tam olarak anlamadım. Aa, evet, rice, soup, çorba, işte pilav, sonra böyle et yapabileceğimiz yoğurt mu? Aa, nasıl çalışıyor acaba? Hiç bilmiyorum şu an bunu. Evet, şimdi akşam oldu. Bugün storage'e gittim biraz daha kolilerimi bulmak için fakat bulamadım. Çünkü o kadar dolu ki boşalmasını bekleyeceğiz büyük ihtimalle. Ee, onun dışında eve geldim. Evde ütü yaptım ve hala bitmedi. Her şeyimi ütüleyip öyle asmak istiyorum ki e, kolayca giyecek şeylerim olsun. Her defasında ütüyle uğraşmayayım ama o da zamanımı alıyor. Şimdi ara verdim. Bir şeyler yiyeceğim.
Günaydın. Şimdi Science Park'a geldim. Türkiye'den bir arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım bu sene burada başlıyor. Utrecht Üniversitesi'nde ekonomi bölümüne. Onun evine gideceğim şimdi. Kahvaltı yapacağız birlikte. Bakalım konum attı. Ne kadar sürdü Science Park'a yürümem mesela benim U C U'dan? on beş dakika yirmi dakika arası sürdü. Bisiklette zaten yani yedi dakikayı falan geçmiyor. Şimdi tünel altına giriyorum. Ee, birazdan size şöyle biraz Science Park'ı gösteririm. Açıkçası burayı ben de çok iyi bilmiyorum. Çünkü e, hiçbir zaman ihtiyacım olmuyor. Sadece geçen sene iki kere amfi derslerine geldim. Onun dışında hiç yani ha bir iki kere spor merkezine geldim. Onu yani tesislerin hepsini kullanabiliyoruz. Kütüphanesini de kullanabiliyoruz. Ama her şey bizim kendi kampüsümüzde olduğu için çok fazla ihtiyacımız olmuyor. Ee, kütüphanesi bayağı güzel ama buranın gerçekten seviyorum. <laughs> Hoş bir kütüphane. Burası buranın üstü ama sanırım şu anda kapalı. Yani bu e, korona tedbirlerinden dolayı. Girişi zaten şu köşeden. Özellikle geceleri cam olduğu için tamamen transparan oluyor. Çok hoş bir görüntüsü var. Şimdi bakalım yurdu bulacağız. Tabii ki tam bir tarım ve hayvancılık ülkesi olarak Hollanda'da göreceğiniz yerlerin yani yüzde altmışı bu şekilde tarla ve üzerinde koyunlar, hayvanlar şeklinde. Evet, şimdi arkadaşımın yurduna geldim ve inanılmaz beğendim. Çok güzel. Şimdi size şeyi göstereceğim. Çok modern, yeni yapıldı zaten. Bu sene açıldı. Ee, ilgilenirseniz detaylarını zaten paylaşırım.
Günaydın. Bugün Ikea'ya gidiyoruz bir grup arkadaşımla. Eksiklerimizi alacağız. Ikea birazcık uzak. O yüzden ilk başta otobüsle gideceğiz. Dönüşte de büyük ihtimalle taksiyle döneceğiz. Ee, aynı zamanda eve delivery yaptıracağız. Ee, fakat büyük bir grup gittiğimiz için delivery parası o kadar fazla olmayacak. Sanırım kırk euro. Ama biz zaten altı yedi kişi gidiyoruz. Paylaşacağız. Ben e, bir tane büyük askılık almak istiyorum dışarıya kıyafetlerim için. Çünkü e, dolaplarımızın içindeki askılıklar, askılık bölümü çok küçük, sığamadım. Bir de ayakkabılık iste bakacağım. Ayakkabılarımı koymak için. Onun dışında zaten minimum eşyayla yaşamak istiyorum. Çünkü e, taşınırken her sene sorun oluyor. Depoya koymak, işte sığdırmak, depoda belli bir hakkımız var. O yüzden çok fazla da büyük eşya almak istemiyorum. Ama buranın güzelliği şu. Mesela taşınırken hani bunu saklamak istemiyorsunuz, hemen satabiliyorsunuz. Orada hemen bu şekilde işte koltuk satmak, ayna satmak, ayakkabılık satmak çok revaçta, yani <laughs> revaçta, çok yaygın. O yüzden e, en kötü sığamasam seneye depoda o şekilde yaparım. Bakalım bulabilecek miyim istediklerimi. Ikea'dan aldıklarımı göstermem gerekirse gardırobum şu şekilde duruyor. Kurduk, ev arkadaşım yardım etti ve şu şekilde odamın kenarına altına ayakkabılarımı yerleştireceğim. Aslında ayakkabılık da aldım ama biraz üç kat aldım. Yetmedi, o yüzden buraya da taşırdım. Ve burada gördüğünüz battaniyeyi de Ikea'dan aldım. Yavaş yavaş odamı yerleştirmeye başlıyorum. Daha bir gördüğünüz gibi artık daha bir derli toplu ama duvarlarım hala boş, daha çok yeni.
Ikea'dan aldığım bir başka şey de şu an masamda gördüğünüz dekoratif sürahi. İçine su doldurdum ve bu umarım bana su içmemi hatırlatacak <laughs> masamda. Masama koydum. Arkasında da Türk kahvesi makinem var. Türk kahvesini görüyorsunuz. Ee, birkaç tane çay. Arkadaşlarımla fotoğrafım var arkada. Ve kahve bitkim var. Coffee plant. Bakalım. Onu büyütmeye çalışacağım. Ayakkabılığımı da kapının yanına bu şekilde koydum. Fakat bir iki sıra daha alsaydım daha iyi olabilirmiş. Bir daha Ikea'ya gidersem, çünkü birazcık uzak, bir iki sıra daha alacağım. Bu arada her bir sırası üç euroydu. Yani fiyatı da bana çok pahalı gelmedi. Şu şekilde. Çok da dekoratif duruyor bence. Ben döndüm şu anda ve gördüğünüz gibi tamamen ıslanmış bir haldeyim. Tramvaya bindik ama tramvay durağından okula yürümem e, bu hale getirdi beni. Şemsiyeli olmama rağmen bir arkadaşımla paylaşıyorduk şemsiyeyi. Onun dışında Action'a gittik. Action bir tane e, nasıl diyeyim, toptancı, birazcık metroya benziyor. Hani onun tabii çok daha küçük boyutlusu. Ee, işte kırtasiye malzemeleri bulabiliyorsunuz, ev eşyaları, hatta böyle çoraptı, kıyafetti, o tarz şeyler, hatta yiyecek her şeyi bulabiliyorsunuz ve hepsi çok ucuza. Ee, şimdi mesela bugün yaptığım alışverişin hepsi yirmi beş euroydu ve inanılmaz fazla şey aldım. Şimdi size gösteririm birazdan. Ee, çok aslında çok güzel bir gündü. Sadece sonunda bu şekilde ıslanmamı <laughs> dışında diyebilirim. Evet, bugün de bu şekilde sona erdi. Şimdilik bugün için iyi geceler diliyorum sizlere. Ee, ve yarınki ve ondan sonraki günkü e, vloglarımda görüşmek üzere. Arkadaşlar Ağustos ayındayız ama böyle bir rüzgar ve böyle bir soğuk olamaz. Geçen sene bu dönemler hiç böyle değildi. Anything to say to my film?
It's a vlog.
A lot of interesting stuff to say. Um, so.
Kızım nasılsın?
First hand experience. If you don't, it is a very, like, yeah, no, not a nice experience. But um, but also
But you do those. I just give up. No, you know. <laughs> That's me. That's how I do them. <laughs>
I feel like you really need to.